Merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman oldu görüşmeyeli ve bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün Ceylin bir gün boyunca bebek olacak ve Çınar Bebek de onun abisi olacak. Videoya başlıyoruz. Bebeğim, bebeğim ağlama kızım, ağlama. Al, al, al bebeğim, al bebeğim. Ah, bebeğim. Bebeğim ağlıyor arkadaşlar. Bebeğim ağlıyor. Emzik de tutmuyor. Bebeğim ağlama bebeğim. Hadi kalk bebeğim. Kalk bebeğim. Oh annesinin annesinin bebeğim. Bebeğim. Biz şimdi onu doyuralım arkadaşlar, değil mi? Hadi gel kalk bebeğim, kalk bebeğim. Benim bebeğim yüz kilo arkadaşlar, zor kalkıyor. Benim bebeğim, aa, bebeğim, bebeğim zor kalkıyor arkadaşlar. Benim bebeğim. Gel yavrum hadi. Piş, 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 hadi. Emiyor arkadaşlar. Piş, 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 piş. Karnını doyuruyor. Tamam mısın? Karnın doydu mu bebeğim? He, ben sana gıdı gıdı yapmam lazım. Ben sana gıdı gıdı gıdı. Anne. Hadi anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Hadi anne de. Anne.
Baba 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 baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne de kız.
Baba.
Şimdi bunun altına alalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar ve bez alıp geldim. Şimdi bebeğimi bezleyeceğim ama öncesinde sizi Çınar Bebek'le tanıştırıyorum. Çınar Bebek şu an Ceylin bebeğin abisi oluyor ve bu da Çınar Bey.
Çınar pipi.
Çınar Bey, arkadaşlarla tanışmak ister misin? Sen artık abisin. Ceylin de bir bebek. Anlaştık mı oğlum? Anlaştık mı? Sen abisin. Bundan sonra sen Ceylin'e abilik yapacaksın. Tamamdır. Sen abisin. Şimdi de gelelim Ceylin bebeği bezlemeye. Ceylin bebek altına yapmış arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bezimizi açıyoruz. Hadi yavrum hadi. Bu bez senin olacak mı? Onu da bilmiyorum. Bu bez sana olmaz ki. Dur bekleyin. Bu bez buna olmaz arkadaşlar. Bunu ne paklar ben biliyorum. Bebeğimi neyle, neyle bezleyeceğimi buldum. Büyük yaşlı hasta bezi. Gördünüz mü arkadaşlar? Anca benim kocaman büyük bebeğimi bu paklar. Hadi yavrum. Hadi bebeğim.
Anne, bunun adı nene.
Yavrum konuşmayı mı öğrenmiş?
Bunun adı ne?
Hadi bakalım. Giy yavrum.
Apeb.
Giydiriyoruz arkadaşlar.
Peb. Cici. Cici. Tak. <laughs>
Hop. Hop.
Cici. Cici. Pep. <laughs>
Bebeğim benim. Bebeğin poposuna vuralım. Bebeğin poposuna vuralım. Hadi kalk bakalım şöyle.
Anne.
Hadi hoppa.
Baba.
Kalk yavrum.
Baba.
Şöyle dizlerinin üstüne kalk.
Baba. Baba.
Kalk. Ha, bezledik.
Baba. Baba.
Tamamdır. Bebeğim mutlu son.
Ege, ege, ege.
Ve birazdan bebeğime aa, ben mama yedireceğim. Mama yedireceğiz bebeğime.
Dum, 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 dum.
Bu bebek çok tatlı değil mi arkadaşlar? Hangi bebek tatlı? Hmm. Çınar'ın Çınar bebek mi tatlı yoksa Ceylin bebek mi? Yorumlara yazalım.
Abba.
Evet arkadaşlar, mamamızı yaptık geldik ve ısı testi yapıyoruz önce.
Şu.
Bakalım ılık mı diye.
Gittim panciginde.
Aha, olmuyor, gelmiyor. Neyse yavrum, gelmiyor. Sen böyle iç. <laughs> Ilıktır, ılıktır. Heh, doyuralım bebeğimizin karnını. Ah, bu bebeğe bakar mısınız bebeğe?
Hmm.
Ay kıyamam bu bebeğe ben. Peki Ceylin bebeğin abisine de bakar mısınız? Ceylin bebeğin abisi Çınar Bey. Çağır. Çağır. Hadi Ceylin'i çağır. Çınar Bey.
Aga. Aga.
Evet arkadaşlar. Abisini de gördükten sonra bebeğimizin karnını doyuralım. Hadi yavrum. İçmeye devam et. Bir yandan ben birazdan bunu uyutacağım ama öncesinde gene dandini dandini dastana, danaları girmiş bostana, kobostancı da.
Hoş geldin sana.
Maşallah benim evlat konuşmayı öğrenmiş.
Yemesinler anneye.
Anne anne diyemez ama şarkıyı söyler.
<laughs>
Anne diyemez, baba der ama şarkıyı da söyler. Heyecanlandı arkadaşlar.
Baba.
Ben onu gıdıklayınca bakın nasıl el kol hareketleriyle şey yapıyor. Bakın bakın ben onu bir gıdıklıyorum. Nasıl el kolları gıdı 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 gıdı. Bebeğim çok gıdıklanıyor. Şimdi gene doyurmaya devam edelim.
Gide gide.
Karnını doyursun bebeğim. Ve uyutacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Şu an Ceylin bebeği sallıyoruz. Hadi.
Arkadaşlar ben ben bu kadarım. Bu da baba.
Hadi e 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 Dandini Ceyloş büyüsün, çimenlerde yürüsün.
Bu baba. Ben kardeş. Bu abla.
Benim bebeğim yürüsün, bir an önce okula gitsin. E, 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 e. Bir an önce büyüyüp üçüncü sınıfa geçsin. <laughs> Benim bebeğim büyüsün. Ve Ceylin bebek uyudu. Evet arkadaşlar, bebeğimi de uyuttuğuma göre bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarda neler oynayabileceğimizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz.